Bismillahirrahmanirrahim. Selam olsun. Rabbimize övgüler olsun. O yüceler yücesidir. Merhametlilerin en merhametlisi, bağışlayanların en iyisidir. Evet, birkaç video önce bir paylaşım yapmıştık. Matta ayetlerini vererek sizlere tefekkür yapmanızı istemiştik. Şimdi bu videomuzda size Mehdi Mesih'in, Mehdi yani Mesih'in ahir zamandaki gelişinde sizlerin nasıl tanıklık yapmanız gerektiğini anlatacağız. Biraz size tüyo vermek istiyorum. Yani kutsal kitaplar ile sizler Mehdi'yi, Mesih'i nasıl tanıyabilirsiniz? Nasıl aramanız gerekiyor? Bununla ilgili biraz size hem fikir olmuş olsun, e, bu yardımcı olacak bir video olacaktır. Birkaç örnek vereceğiz ve üzerinde düşünmenizi sağlamaya çalışacağız. Bakın, birkaç video önce böyle bir paylaşım yaptık. Tefekkür yapın dedik. Meryem Ana inkarcı mıydı dedik ve buradaki inkarcı anne kimdir dedik. Tefekkür yapın istedik. Yorumlara bekliyoruz dedik. Tek bir tane bile yorum gelmedi. Beğeni bile gelmedi. Bakın, size elimi uzatıyorum. Yani bir ateş çukurunun, bir uçurumun kenarındasınız. Resulünüz size el uzatmış, kanıtlarını sunmaya çalışıyor ve gelin diyor. Size bir davet yapıyor. Ancak alaylama veya ilgisizlik, dinlememe ya da samimiyetsizce dinlemeyle, samimi olmayan bir dinlemeyle karşılık buluyoruz. Bakın kardeşlerim, şimdi burada dikkat edilmesi gereken bazı hususlar vardır. Nedir bunlar? Şimdi buradaki anne inkarcı bir anne. Kutsal kitapların tamamı döngü halinde ahir zamanı anlatır arkadaşlar. Tüm anlatılan ayetler aslında ahir zamanda Mehdi'nin doğrulaması gereken ayetlerdir. Tamamı. Şimdi burada İncil'de Meryem Ana inkarcı mıydı soruyorum sizlere. Buradaki anne kimdir arkadaşlar? Ve bakın kardeşlerden bahsediyor. İnkarcı. Ne zaman geliyorlar bunlar? İsa'nın her şey ortaya çıktıktan sonra halka konuşma yaparken ki e, zamanında artık onlar da anlıyorlar ve pişmanlık ile geliyorlar. Bu pasajda bunu anlayabilirsiniz.
Yani İsa Mesih'in ahir zamanda gelişindeki durumu özetliyor. Bakın iki bin yıldır Hristiyanların bile keşfetmemiş olduğu bir ilim koyuyorum ortaya. Bunu zaten İsa Mesih'in kendisi ortaya koyabilirdi. İşte geldik, anlatıyoruz. Anne inkarcı olacaktır uzun bir süre. Ve dikkat edin, kardeşi olacaktır. Kardeşleri, akrabaları ve kaç kardeş olduğunu bile birazdan anlatacağız, göstereceğiz ayetlerle size, Kur'an ayetleriyle. Sevgili kardeşlerim. Şimdi dolayısıyla eğer Mehdi Mesih arıyorsanız bir, annesi olacak fakat inkarcı olacak. İki, demek ki eğer bu Meryem Ana değilse gökten inmemiş olacak. İsa Mesih bir anne babadan dünyaya gelmiş olmalı. Doğru mu? Eğer inkarcı bir anne varsa ve bu Meryem anne, Meryem Ana değil ise dolayısıyla bir de babası olmak zorunda. E burada halka konuşma yaparken babası olmadığına göre ve babadan bahsedilmediğine göre e, dolayısıyla baba rahmetli olmuş olmalı. Rahmetli olduğunu da Kur'an'da yine göstereceğiz birazdan. Dinlemeye devam edin arkadaşlar sabırla. E, dolayısıyla buradan şu sonucu çıkartabiliriz. Mesih annesi dahi olsa iman etmeyen hiç kimseyi kabul edemez. Ben bu doğrultuda hareket ediyorum. Sizler de bu doğrultuda hareket etmek zorundasınız. Kardeşlerim. Evet. Sizlere iki bin yıldır Meryem oğlu İsa'dan beri kimsenin daha önce ortaya koymadığı bir ilim ortaya koyuyorum şu anda. Aradığınız Mehdi'nin babası rahmetli olmalıdır. Anne halka konuşma yapana kadar inkarcı halde olmalıdır. Kardeşleri de. Şimdi Kur'an ayetlerine geçiş yapalım. Mesela Kehf suresi seksen ikinci ayet. Biliyorsunuz Hızır ve Musa'nın hikayesi vardır. Orada ne vardır? İki tane yetim gençten bahseder değil mi? Duvar, duvarı tekrar onarır Hızır. Ne diyor ayette? Bismillahirrahmanirrahim. Kehf seksen iki. Duvar ise o şehirde iki yetim gence aitti. Ve o duvarın altında onlara ait bir servet vardı. Biliyorsunuz Mehdi bir Mehdi'nin bir servet çıkartacağı anlatılır. Babaları iyi bir kimseydi.
Bakın yetim. İki tane yetim genç. Yani iki erkek kardeş olacaktır İsa Mesih, Mehdi. İki erkek kardeş olmalıdır. Baba rahmetli olmalıdır, anne inkarcı olmalıdır. Anne ve kardeş. Bakın iki yetim genç. Babaları iyi bir kimseydi. Rahmetli oldu artık. Yani burada babanın artık cennetle e, mükafatlandırıldığını görebiliyorsunuz. Bakın bütün ayetler Mehdi ile alakalıdır. Kehf suresi çok önemli bir suredir bu konuyla alakalı. Evet. Şimdi ne yapmış olduk arkadaşlar? Anne inkarcı, baba rahmetli, kardeş, kardeşler inkar, inkarcı ve iki erkek kardeş. Bakın üç erkek kardeş ya da işte üç kardeş ya da bir kardeş ya da tek çocuk olan birisi varsa sahtedir. Kardeşlerim, sahtedir. Kesin bilgi. Hemen eleyeceksiniz. Size nasıl Mehdi'yi aramanız gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Bakın şimdi yine önemli bir ayete gelelim. Tevbe seksen beş. Ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Öyleyse onların malları ve çocukları seni imrendirmesin. Bakın Tevbe suresi nüzul sırasına göre yüz on üçüncü suredir. Yani Peygamberimiz, Ahmet Peygamberimiz Kur'an indirildiğinde ki son surelerden birisidir. Sondan ikincidir. Ahmet Peygamberimizin çocukları yok muydu arkadaşlar? Bakın çocukları seni imrendirmesin kafirlerin diyor. E, Ahmet Peygamberimizin bir sürü çocuğu vardı. O zaman burada bir çelişki oluşmuyor mu? Bu duruma göre bir çelişki var gibi değil mi? Hayır. Kur'an'ın tamamı Mehdi'ye indirilmiştir. Biz bunları anlattık. Hatemen Nebi Muhammed İsa Mesih'tir ve Mehdi'dir Kur'an'daki. Bunları başka diğer videolarımızda zaten anlatmıştık. Bakın çocukları olmayacak. Neden? İmrendirmesin, imrenme diyor onların çocuklarına. Çünkü senin çocuğun yok. Bekarsın. Ne zamana kadar? Müşriklere beraatı verene kadar. Tevbe suresiyle beraber. Nereden? Bursa Ulu Cami'den. Evet kardeşlerim. Bunlar sizin için çok önemli bilgiler.
Evli, çoluk çocuk sahibi olamaz. Babası olamaz Mehdi'nin. Anne inkarcı olacak. Bakın çok önemli bilgiler. Size Mehdi'yi nasıl aramanızla ilgili çok önemli tüyolar verdim. Umarım faydalı olur. Üzerinde tefekkür yapın, güzelce düşünün. Bunu yapmaya devam edeceğim. Ayetlerle beraber Mehdi'yi nasıl aramanız gerektiğiyle ilgili size sırlar vereceğiz arkadaşlar. Hepinize selam olsun.
İnşallah.